Bebek iki buçuk kilo civarındadır. Bu dönemde artık annenin doğumla ilgili kaygıları başlamıştır. Özellikle etraftan duyduğu şeyler ya da okuduğu bazı internette ulaştığı yazılar. Çünkü algıda seçicilik genellikle insanlar böyle kaygı oluşturan şeylere daha çok dikkat ederler. Bu nedenle rüyalar, doğum rüyaları başlamış olabilir. O nedenle yakın çevresinden bu dönemde özellikle destek olunması gerekir. Cildin gerilmesine bağlı bu dönemde kaşıntılar olabilir. Kaşıntı sadece karın bölgesinde olabildiği gibi bazen kolda, bacakta, yani vücutta yaygın olabilir. Bunu sadece bir cilt gerilmesi gibi düşünmemek lazım. Böyle bir şikayet olduğunda mutlaka doktoruyla paylaşması gerekir hamile bayanların. Çünkü bazen karaciğer enzimleri yükselebilir gebelik hormonlarının etkisiyle. Bu bazen daha erken haftalarda da olabilir. Ama bu mutlaka test yapılarak böyle bir problem olup olmadığının saptanması gerekir. Öyle bir durumda bazen doğumu takiplerle bir gastroenteroloji görüşü de alarak bazen ilaç başlamak ama eğer ki doğuma yakınsa doğumu gerçekleştirmek gerekebilir. Çünkü bu enzimlerin yükselmesi, bazen safra asitlerinin de yükselmesi hem anne hem de bebek için problem oluşturabilir. O yüzden bu haftalardaki kaşıntıların dikkate alınması gerekir.